Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, videom her zamanki gibi zamansız zamana niyetlidir. Beni takip eden ve edecek olan arkadaşlarıma geçerlidir. Şimdi diyelim ki aklımdaki kişi ayrı olduğum, küs olduğum, platonik olduğum, ilişkimin olduğu, evli olduğum kişi, aklınızdaki kişi her kimse bize karşı anlık enerjin neler diyelim. Kartımız kendini attı. Onu kenara koyalım. E, alma verme dengesini korumak için lütfen kanalıma abone olup beni takip etmeyi unutmayın. YouTube kanalıma da sizi bekliyorum. Yine aynı şekilde YouTube kanalımdan da abone olup beğeni yaparsanız çok sevinirim. Bakalım ne diyecekler. İki tane kart çıktı bakalım. İki kart da <laughs> buradan çıktı. Şimdi ilk önce sen benim tapınak yolumsun. Yanında huzur buluyorum. Aslında seninle çok mutluydum dediği. Ben bunu bir şekilde bir bitirdim. Ee, ya da benim yüzümden bana küsmek zorunda kaldın. Küstün. Bana karşı kılıcını kaldırdın. Kendini bileledin dediği. Ee, seninle alakalı ikinci bir şans istiyorum. Ben artık bir dinlenme ve yenilenme sürecine girdim. Şu an biraz dünyevi işlerim var. Ama seni unutmadım, unutamıyorum, aklımdan çıkartamıyorum. Sana karşı yaptığım haksızlıkların farkındayım. Ben şu an bir kararsızlık yaşıyorum. Aslında sen olmadan çok huzursuzum. Böyle sen benim için bir kristal e, niteliğinde o kadar değerliydin dediği, e, sen benim sevgi meleğimsin dediği, senin kalbini kırdım, bunun farkındayım. Ama sana karşı bir hilekarlıkla geleceğim. Bir kalbini, kırdığım kalbini bir onaracağım, bir özür dileyeceğim senden. Seninle alakalı bir bolluk yaşamak istiyorum çünkü sen çok değerlisin benim için dediği. Şu an birazcık finansal sıkıntılarım var. Onlara yoğunlaştım. Ama seni hiç unutmadım. Hep düşünüyorum ve seninle mutlu bir aile tablosu yaşamak istiyorum dermiş. Aldık, kabul ettik. E, öyle de oldu.